Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu şeyi vazgeçtim arkadaşlar. Toplam bir bölüm ayarladım arkadaşlar. Yani toplam şu kadar bölüm sonra bırakacağım diye ayarladım. Tabii arkadaşlar ne bileyim sezon mesela diyelim ki beşinci sezonun yarısında kaldı arkadaşlar. Maalesef ki o bölümü açmak zorundayız yani. Çünkü arkadaşlar beşinci sezonun yarıda bırakamayız. Az önce telefonu bir yere bıraktım, onun için ses gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Eee... Arkadaşlar burada logoları ekledim. Beşiktaş, Başakşehir. Sadece büyük böyle şampiyon olan takımları ekledim. Keşke geçen sene şeyi ekleseydim diyordum. Bursaspor'u ekleseydim ama maalesef ki ekleyemedim. Çünkü sezon bitti. Devam edelim. Şimdi maç oynayacağız. Arkadaşlar ben internet kapatayım geleyim. Evet arkadaşlar, kadro bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir kadromuz var. Ve maça başlayalım. Berisha'nın vuruşu la maç başladı. Serdar Dursun, Serdar, Serdar, Serdar Dursun, Serdar Dursun, Serdar'dan Berisha'ya gitmedi top. Berisha'ya gitmedi top. Şerif. Şerif Ndiaye galiba o. Öyle bir belki salladım şu an ama galiba vardı öyle biri yani tahminen. Salladım şu an. Ee, şimdi Ferdi'ye mükemmel bir pas. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi yaptı ortayı. Serdar Dursun. Pardon, Berisha'ymış. Berisha ya. Ben bu Serdar Dursun'la Berisha'yı ben niye karıştırıyorum anlamadım ki. Ben onu anlamadım arkadaşlar. Geçen şey de geçen sezon değil. Ondan birinci sezonda da kaçık ka, kaşı şey kacır karıştırmıştım. Söyleyemedim. Neyse, Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi çok hızlı. Ferdi çok hızlı. Ama bu arada Boğazlar çok fark yaratıyor. Aa! Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar oyun güncellenmiş. Alttaki şu oyuncuların şeyi gözükmüyor arkadaşlar. Dedim ben ayarlardan şimdi bir kere otomatik oynamıştım. Yani otomatik kendisiyle ben taktikleri kurmuştum. Bu dostluk maçıydı. Dedim ondan mı oldu dedim. Ayarları değiştirdim manuel olarak ama yok arkadaşlar. Güncellemeden gitmiş. Gerçekten arkadaşlar yeni fark ediyorum. Halil Akpınar bu arada çok iyi işler çıkarttı. Soner. Şut dışarıda. Altay kullandı. Serdar Aziz. Serdar Aziz'den Rossi. Rossi fark atıyor Rossi. Bu nasıl bir takım? Bu nasıl bir takım? Bu arada böyle daha güzel olmuş. Çünkü oyuncuların daha şey olması bence daha iyi olmuş. Berisha'ya orta geçmedi. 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 Bu arada ben kolay modda mı oynuyorum? Bir bakayım. Yok, profesyonel modda oynuyorum. Çünkü çok şey oldu. Ne bileyim bayağı kolay geldi. Onun için şey biraz şey oldu. Kolay gibi geldi. Onun için bir bakayım dedim. Yine aynı cümleyi tekrarladım.
Serdar Aziz. Serdar. Aa hocam hata gidiyorum ya ama offside gerçi. Offside. Offside onun için bitirdi. Offside. Bence de haklıydı. Offside yerine onu bitirir. Aa gerçi orta sahanın gerisinde offside de yoktu. Arkadaşlar burada bile hakkımız yeniyor be. Neyse. Tzenan. Tzenan. Kubilay. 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 Halil Akbunar. Halil Akbunar. Atilla Zalay. Halil Akbunar. Zalai Akbunar. Zalai. Zalai. Çok iyi bir çalım bu arada. Serdar Aziz. Derken dışarıda out. Az daha gol yiyorduk. Serdar Aziz. Serdar Aziz'den Berisha'ya pas geçmedi. Ubina. Şerif. Şerif. Oyuncu değişikliği. Şimdi Serdar Aziz'i çıkaralım direkt. Yerine. Ee, ya da boş verelim. Şimdi şimdi şöyle bir bakalım. Böyle bir bakalım takıma. Ozan Tufan çıkacak. Ozan Tufan şimdi Ozan Tufan'ın yerine Sosa girecek. Sosa. Şey Serdar Aziz'i çıkaralım. Kırmızı kart yeme ihtimali var. Kim Min-jae'yi sola alalım. Sağ beke Nazım Sangari'yi alalım ve böyle iki değişiklik birden yapmış olalım. altmışta tekrar bakacağım. altmış, yetmiş, seksen derken bakacağız. Harika bir pas denemesi olmadı. Şimdi bir bakalım. Aman be. Çok değişik değişen bir şey yok zaten. Serdar Dursun adamı basmaya giderken olmadı. Çok yoruldular. Çok çok. Ubina, Ubina, Ubina Kim Min-jae. Kim Min-jae'den pas Diego Rossi. Rossi, Rossi atakta. Rossi, Rossi, Rossi atakta. Rossi yaptı ortayı. Serdar Dursun yetişemedi, yetişemedi, yetişemedi. Şimdi tekrar bakalım. Ya yirmi dakikada bir bakalım ya da ya. otuz dakikada bir bakacağız arkadaşlar. Vazgeçtim seksen. Şeyde bakarız. O zaman maç bitene kadar bu kadroya devam edeceğiz. İki değişiklik yaptık. Sosa, Sosa koş, Sosa koş, Sosa. Sosa, Sosa korner. Penaltı olabilirdi Sosa, yapma. Şunu şöyle bir kapatalım da şey olmasın. Şut Nazım. İkinci şans. Abo. Of of. bir bir. Göztepe'ye karşı maç bir bir mi bitecek? Sosa, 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 Sosa geri çekti, geri çekti. Yaptı ortayı, yapamadı ortayı, oyuncular çarptı. Rossi, Rossi, Rossi harika çalım. Rossi, Rossi hocam penaltı, penaltı nerede? Ama ya. Ya of. Bitti bitti arkadaşlar, bitti. Evet arkadaşlar, daha ilk, ilk maçımızda beraber kaldık. Biz bir bayağı bir zorlanırız. Arkadaşlar biz bayağı bir zorlanırız böyle böyle. Oho, oho, oho. Biz Şampiyonlar Ligi kupası ha, hayalde galiba.
İlk maç berabere kaldık. İkinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız. Bu arada dördüncüye düşmüşüz. En kötü Avrupa Ligi'ne katılalım bari. Neyse, ikinci maçımız Giresunspor. Gerçekten arkadaşlar tam Süper Lig yapmışlar arkadaşlar. Ne bileyim yani bütün maçları artık kazanamıyorsun yani arkadaşlar. Tam Süper Lig yapmışlar bu arada. Zaten öyle. Süper Lig'de zaten öyle arkadaşlar. Ne bileyim yok T F F birinci Lig'de çok kolay oluyorsun. Namağlup şampiyon oluyorsun. Öyle bir şey yok arkadaşlar burada. Burada öyle bir şey yok. Mağlubiyet alacaksın mutlaka. Bir kere mağlubiyet alacaksın yani. Veya full maç galibiyetle şampiyon olamayacaksın. Arkadaşlar yani Süper Lig bunun için çok iyi yapmışlar burada. Bari yani şu an tam Süper Lig olmuş yani. Tam Süper Lig. Yani puan farkıyla şampiyonluk falan çok sıkıcı olur. Ama deneyeceğiz. Puan farkını açmayı deneyeceğiz. Neyse devam edelim. Sosa. Sosa'dan Rossi'ye pas geçmedi. Geçmedi. Kayrullah. Joy. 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 Zoli. Aman, güzel güzel. Tamam. Tamam. Burada hep gol atılmayacak yani. Onu diyeyim. Veya farklı, belki farklı ineriz. Belki saçma sapan takımlara berabere kalacağız. Arkadaşlar yani daha çok sezon var yani arkadaşlar. Belki beş, belki altı, belki yedi sezon. Yani arkadaşlar belli olmaz. Ay topu seçmeyi unuttuk. Neyse beyaz iyidir. Mahalle topuna benzedi iyice. Ah be. Mahallede oynanan toplara benzedi iyice. Beyaz top. Topu seçmedik. Önceki maçta seçmedik gerçi. Neyse. Kayrullah, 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 Elperen, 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 Atilla Zalai. Atilla Zalai'den Rossi'den harika bir çıkartma. Ross, Serdar Dursun. Serdar Dursun'dan çok uzun pas. Çok kötü pas. Çok kötü. Ah, ah yapma. Ya çok sarı kart veriyorlar ya. Arkadaşlar çok sarı kart veriyorlar ya. Çok sarı kart veriyorlar. Çok sarı, çok sarı. İkinci yani iki, üçüncü maçtan iki sarı kart yedik. Üç maçta iki sarı kart yedik. Tam Fenerbahçe işte yapmışlar. Of be! Of be! Ferdi! Ferdi içeri geçecek kimse yok mu? Yok mu? Yok mu? Yok mu? Berisha! Sosa. Sosa'dan olmadı. Eziz. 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 Serdar Dursun kapatmaya çalıştı. Ve ilk yarı bitti. Şimdi kimler kötü oynuyor, kimler iyi oynuyor? Herkes iyi oynuyor. Ferdi'yi çıkaracağız. Samuel'in yerine kırmızı kart yeme ihtimali var dediğim üzere. Galiba Samuel'i aldık. Evet, Ferdi'yi çıkardık, Samuel'i aldık. Sosa. Ana, Sosa önceki maçtan kaldı. Neyse. Neyse Sosa'yı da bir maç fazla oynatalım yani. Ne olacak? Rossi. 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 Geri çekti. Yaptı ortayı. Serdar Dursun'a geçmedi top. Atilla Zalai topu bekledi ama Giresunspor'dan çok güzel bir top kapma ama Sosa'dan çok güzel bir top kapma. Rossi. Rossi. Rossi yaptı ortayı. Serdar!
Serdar Dursun. Bu kadar. Bu kadar diyor Serdar Dursun. bir sıfır. bir sıfır öndeyiz. Rossi'nin ortasıyla Serdar Dursun. bir sıfır öndeyiz derken Berisha. Berisha kaptı gidiyor. Berisha kaptı gidiyor. Berisha. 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 iki sıfır. iki sıfır. Çok güzel gidiyoruz bu arada. Çok güzel gidiyoruz. Serdar Dursun. Serdar. Serdar. Serdar Dursun. Serdar Dursun. Okan. Koçuk. Arol. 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 Arol Nazım. Arol Nazım. Arol Nazım. Arol Nazım mücadelesi olmadı. Okan. Eziz. Nazım Sangari. Nazım Sangari geri döndü. Geri döndü direkt. Geri çektim onu. Çünkü öyle yapıyor rakip. Evet. Kim Min-jae koşuyor da ama Kim Min-jae yetişemeyecek Joey. Joey Attila Zalai. Eyvah eyvah. Joey Kim Min-jae. Ki Rossi, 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 Rossi hız gösterecek birazdan. Rossi harika bir hız. Harika bir hız. Harika bir hız. Kim Min-jae'yi geçseniz de beni geçemezsiniz diyor. Berisha. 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 Harika çalım attı bu arada Berisha orada var ya. Bu kadar. Berisha son golle üç puanımızı getiriyor. üç puan. üç puan Fenerbahçe'nin. Alperen, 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 Altay. Direkt pas at, bir şey olmaz. Joey Kim Min-jae ve maç. Bitirdi hoca. Bitti. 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 Şimdi son durumumuza bakalım. Arkadaşlar ikinciyiz ya. Neyse. Son durum ikinciyiz. Şampiyonlar Ligi hala önümüzde. İnşallah kupayı da alıyor, almamızı almak istiyoruz. Gerçekten arkadaşlar çok tam Süper Lig yapmışlar. Yani birinciden başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyorduk geçen senenin sezonları ama bu sefer gerçekten yani birinci maç iki, ikinci maç dördüncü sıraya düştük. Sonradan ikinci sıraya tekrar yükseldik. Bu arada düşmüş gösteriyor, anlamadım. Galiba bizim maç önceden oynandı galiba. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Asist kralı bizden Rossi ile Ferdi. Gol kralı tabii ki de Berisha. Kurtarışta Altay iki kurtarışa. Uğurcan da varmış. Genellikle Altay kulübünün kalecisi en iyi kurtarışları yapan ve Serdar Aziz var bizden sarı kartta. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız Her şey daha. Sonra daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer maç Ziraat Türkiye Kupası. Görüşürüz ve bay bay.